Hepinize arkadaşlar, bugün sizinle birlikte hangi seriye devam ediyoruz siz tahmin edin. Arkadaşlar, One Block Skyblock serisi. Bu haritayı bayağıdır oynamıyorum, unutmuştum. Köylü burada yaşadılar, nasıl yaşadıysa sen de nasıl yaşıyorsun burada? Yemeksiz yaşamışlar bu şekilde. Bu seride bayağı bir şey yapacağız. Arkadaşlar bayağıdır girmediğim için bu gün ben bayağı bir kasılacağım burada. Mavi. Başka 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 başka. Şu yapsam. Dur şunu. Besle. Dur şunu besleyeceğim, besle. Tamam. Artık iki tane çift var. Bir çift, iki çift. Tövbe bismillah, herkes toplandı ya. Ne oluyor ya? Dur şunu büyüteceğim. 2, 3. Beslenmedi, olmadı. Neyse arkadaşlar bayağı bir çift oldu. Arkadaşlar oyunun sesini kapadım. Şimdi sesini falan geliyordur. Durun şu tam ortaya atlayıp şunları alacağım. Neyse arkadaşlar bunları full şeylerle yapacağım. Buralar full bu çiçekten olacak. Bu çiçekten neden derseniz ben de bilmiyorum. Arkadaşlar yalnız yorumlarınızı okumuyorum ama arkadaşlar şöyle bir şey duydum. Yani arkadaşlar Minecraft'ta böyle yani arkadaşlar nasıl diyeyim, şey yapamıyormuşuz arkadaşlar, tek tek blokta şey gelmiyormuş. End bölgesi. End bölgesini o yüzden ben şimdi direkt alacağım.
Nasıl alacağım derseniz şöyle. Durun, geçemiyorduk kreatif modu, değil mi? Şimdi hemen give P komutumuza devam ediyoruz. Hep burada give P komutu başlıyor. Slash give P end portal frame end portal frame. Bakın. Durun, hiç yanlış yapmadan yapmam lazım. Bu buraya, bu buraya, bu buraya, bu buraya, anladınız işte. Bu komutu şimdi hızlı hızlı gireceğiz. Hop give P end portal end end portal frame. Böyle arkadaşlar saatlerce uğraşacağız. Durun arkadaşlar, ben hemen yazıp geliyorum. Arkadaşlar bakın, komutu yazarken yanlışlıkla ne aldım? Komut bloğu. Ne yapacağız? Tabii ki de buraya koyacağız. Koyulmuyor. Koyulmuyor bu. Durun arkadaşlar. Bizim modumuz ne? Oyuncu izinleri. Operatörüm şu an. Ben niye bunu koyamıyorum? Mesnevi'nden de. Arkadaşlar benim bunu bir şekilde koymam lazım.
Arkadaşlar part kaçtaydık biz ya, onu hatırlamaya çalışıyorum. Dur sen ne satıyorsun? Bir şey satmıyor arkadaşlar. Bu video çok uzun tutmayacağım. Tutmadım yani. Niye derseniz arkadaşlar videoyu bayağıdır çekmiyorum yani. Çekme çekmeye video elim alışmamış hiç. Arkadaşlar video bu kadar olsun. Ya çekerim yani bir gün. Video bu kadardı. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Şarjım da bitiyor.